Aksiyonun ötesinde bu filmin asıl gücü o felsefi derinliğinde yatıyor bence. Yani senaryo o kadar katmanlı ki.
Evet, izlerken sürekli gerçeklik nedir, bizim kontrolümüz dışında bir kader mi var, yoksa kendi seçimlerimiz mi hayatımızı belirliyor gibi sorular dönüyor insanın kafasında.
Platon'un mağara alegorisi mesela. Çok bariz bir paralellik var. Mağaradaki insanlar gölgeleri gerçek sanıyor, zincirlerinden kurtulan biri dışarı çıkıp gerçek güneşi görüyor. Matrix'teki durum da buna çok benziyor.
Kırmızı hap da o mağaradan çıkış bileti gibi bir şey yani. Acı verici belki ama gerçeğe ulaştırıyor.
Tabii, Descartes'in şüpheciliği de akla geliyor hemen. Hani duyularımıza ne kadar güvenebiliriz? Ya her şey bir rüyaysa? Matrix bu felsefi soruyu alıp teknolojik bir kabusa çeviriyor adeta.
Bir de Baudrillard etkisi var tabii, simülasyon kuramı, gerçeğin kopyalarının yani simülakroların gerçeğin yerini alması fikri.